Arkadaşlar merhaba. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Matematik branş denemesini inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç Şubat baskıya göre hazırlanmıştır. Yani arkadaşlar çıkan konular var. Onun haricinde deneme aynı. Ekstra sorular eklenmiş. Ee, bu denemeyi almalı mısınız? Eğer çözenler için diyorum. Yani yine alabilirsiniz muhtemelen. Ee, çoğu sorular aynı ama haberiniz olsun. Bir de ben tam bilmiyorum. Şu an üniversitedeyim ben. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çoğu sorular aynı mı değil mi? Ben baktığım kadarıyla aynı. Şu soru mesela geçen seneden vesaire duruyor. Aynı sorular var. Yine de tam farkını bilmiyorum ben ama genel olarak bence aynı. Benim kontrol ettiğim kadarıyla. Ekstra sorular eklendi sadece. Ee, alınır mı alınmaz mı? Yorumlarda siz tartışabilirsiniz bu konuyu. Dediğim gibi kanalı sizinmiş gibi kullanabilirsiniz. Yani yorumları vesaire kullanabilirsiniz. Ee, şöyle göstereyim ben. Yine ayırt edebilmek için eğer deneme elinizde varsa şöyle bakın sorulara. Karşılaştırırsınız, daha kolay karşılaştırırsınız böyle. Soruları gösteriyorum. Eğer deneme elinizde varsa. Eğer karşılaştıran arkadaşlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar ne kadar farklı diye. Ya dediğim gibi sadece limit türev integral çıkartılıp bir de geometriden işte biraz ekstradan sorular eklendi. E, alınır mı alınmaz mı kısmını tam ben diyemeyeceğim arkadaşlar. Yani alınmayabilir. Eğer piyasada çözmediğiniz denemeler varsa tabii ki de onları alın yani. Bunu çözdüyseniz tekrardan çözmeye bence gerek yok. Çoğu sorular aynı. Şöyle gördüğünüz gibi. Analitik geometri arkadaşlar bu sene çok çok önemli oldu. Yani yatın kalkın analitik geometri çalışın. Ben size söyleyeyim. Geometride çünkü başka bir şey yok yani. Analitik geometri çalışın. Çok çıkacak. iki bin yirmideki gibi. Zaten normalde de analitik geometri çok çıkıyordu. Ee, yine çok çıkacak. Şöyle gördüğünüz gibi trigonometri yine çok çıkacak. Trigonometri çalışın yine. Deneme gördüğünüz gibi böyle. Diğer denemeleri de hemen çekip atacağım YouTube'a. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka çekmemi istediğiniz deneme varsa e, yorumlara yazın. Çekmeye çalışayım ben. E, İşler kitabı evlerine geldikçe yeni basımları ben size hemen paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi işler yayınlarına gelir gelmez paylaşacağım. Elimde birkaç tane deneme var. Şu an onları çekeceğim bu videodan sonra. Onları da YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar e, videoya beğeni atmayı unutmayın. E, çok önemli bunlar. Zaten bu işi ben sırf size yardımcı olmak için yapıyorum. Bu videolardan çok da para kazanılmıyor yani, haberiniz olsun. Deneme işte böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.